Enflasyon ile hani hayat pahalılığındaki farklılığı konuşuyoruz ya hep. Şimdi geçtiğimiz yıllarda aslında bu tekrar gündemde olan bir şeydi. Yani enflasyon daha az arttığı yıllarda halen de fiyat pahalılığı olduğu için hep maaş artışları enflasyona göre yapıldığından ötürü bu fiyat pahalılığına hayat pahalılığındaki gerçek artışlar yapılamadı. Dolayısıyla emeklinin geçtiğimiz yıllardaki maaş artışları işte enflasyona bağlı kaldı. Ancak pazardaki, marketteki fiyatlar çok daha yüksek oranda arttığı için alım gücü yıllar boyunca sürekli bir erozyona tabi oldu. E şimdi görünme bugüne geldiğimiz vakit buradan sonrasına baktığımız zaman da işte seyyanen zam gerekli de zaten buradan kaynaklanıyor. Enflasyon ile fiyat e, pahalılığı, yani yaşam pahalılığı arasındaki fark çok açıldığı için bunu ya farklı bir formülasyonla ya farklı bir e, endekslemeyle hesap edeceksiniz. O zaman seyyanen zama gerek kalmayacak. Ya da bu endekslemeyi değiştiremiyorsanız enflasyondaki işte yüzde altmış yedi nokta, yüzde altmış yedi enflasyonun çok üzerinde bir fiyat artışları varsa ki öyle seyyanen zam gerekiyor. Dolayısıyla bu farklılık buradan or-, or-, ortaya çıkıyor. Ben mutlak suretle bunun devreye girmesi gerekiyor. Zaten büyük olasılıkla da e, beklentimiz pazartesi günü ya kabine toplantısı sonrasında ya da hafta içerisinde bu seyyanen zamlar açıklan-, açıklanacak. Tabii böyle olduktan sonra da e, altı aylık enflasyon farkına var-, baktığımız vakit altı aylıkta da yüzde otuz yedilik bir artış gelecek. Ama memur emeklileri tarafında işte kırk iki nokta dokuzluk bir fark varken, bir e, zam varken bu aradaki farkın da bir şekilde kapatılması için özellikle seyyanen zam bekleyen en önemli kesim S G K ve Bağkur emeklileri şu anda. Yani asıl o kitle çok farklı, çok merakla bunu bekliyor. Bu beklenen bu artış geldikten sonra da işte yüzde ellilik bir artış yapılıyor olacak diye düşünebiliriz yuvarlak hesap. Ancak bu yüzde ellilik artış neden yetmeyecek bu yıl içerisindeki ilerleyen zamanlarda? Ne, bunu e, biz söylemiyoruz, zaten ekonomi yönetimi söylüyor. Ne diyor ekonomi yönetimi? Mayıs ayına kadar olan süreçte enflasyon artışı devam edecek. Evet, Mayıs'ta zirveyi göreceğiz. Ancak sorun şu İrem Hanım, Mayıs'ta zirveyi gördük. O zirveden dönüş, hadi diyelim iyi ihtimal Haziran ayında başladı. Ancak zirveden dönüş başlaması fiyatların ucuzlaması demek değil ki. Pazardaki, marketteki e, sebzenin, meyvenin ucuzlaması değil. Fiyat artışları devam edecek. Artış hızının yavaşlaması demek. Tabii hızlı bir düşüş olacak. Yani aylık enflasyon diyelim ki yüzde iki oranında artarken ne olacak? Aylık enflasyon yüzde bir nokta üçe bir nokta beşe düşecek. Ama bu ne demek? Halen ayda yüzde bir buçuk oranında zam gelecek anlamına geliyor. Fakat dönelim bakalım bu ürünleri, bu hizmetleri tüketecek olan memur, memur emeklisi, çalışanlar, ücretlerin aynı oranda artıyor mu maaşları, gelirleri? Hayır, artmıyor. Böyle olduğu için de ay ay gittiğimiz vakit bugünden yıl sonuna baktığımız dönemde maalesef ki bu satın alma gücündeki e, e, tahribat kendini göstermeye devam edecek gibi gözüküyor.
Yani ara zam bir kere konuşulmaya devam, kesinlikle gündeme gelecek, onu söyleyeyim. E, olup olmaması tarafına ayrıyeten e, bakmak lazım, bilemiyoruz ama yüzde yüz gündeme gelecek, gel, gelmesi de şart bugünkü şeye baktığımız vakit. Ancak problem şurada, risk şurada. Şimdi iki bin yirmi dört yılının biliyorsunuz bütçesi açıklandı ve orada işte iki nokta dört trilyonluk bir açık var bütçede. Şu anda en son rakamlara göre altı yüz doksan milyarlık bir açıkla kapatacağız gibi gözüküyor bu seneyi. Şimdi bu açık yapılırken, bu hesaplama yapılırken bu memur emeklileri, e, S G K emeklileri, Bağkur emeklileri, hatta asgari ücret zamları hesap edilmedi ki, çünkü onlar şu anda tartışılıyorsa bunlar hesap edilmedi. Bunlar yine bütçenin üzerine bir ek gider olarak geleceği için bütçe tarafında bu açığın da kapatılması için ne yapması gerekiyor mecburen? Vergi zamları yapılması gerekiyor. Kamu tarafındaki mal ve hizmetlere zam yapılması gerekiyor. Zaten işin doğası gereği bu zamlar da geleceği için senenin ortasında, yani Haziran, Temmuz aylarında bu tekrardan gündeme gelecek. Ama tabii nasıl bir siyasi ortam içerisinde olduğumuzu bilmediğimiz için şu anda bakışta yapılır mı yapılmaz mı bilmiyorum ama şu bir gerçek. Yani yani yerel seçimlerden sonraki dönem hem iktisadi açıdan hem siyasi açıdan nasıl bir fotoğraf karşımıza çıkacak onu şu anda göremiyoruz, bilemiyoruz. Tabii ki eğer ekonomi yönetimi açısından bakıldığı vakit şimdi dünyada da riskler var. Yani küresel açıdan baktığınız vakit hem gelişmekte olan ülkeler, gelişmiş olan ülkeler, işte petrol fiyatları, enerji fiyatları, bunların da hepsi birer risk teşkil ettiği için biz de Türkiye olarak bu risklere açığız. Niye açığız? Biz çünkü mal ve hizmetlerimizi burada üretebilmemiz için ithal girdi aramallarına da e, muhtaç durumdayız. Dolayısıyla kurdaki ani yükselişler de bizim açımızdan bir risk teşkil ediyor. E, Türkiye'deki enflasyonun ana itici kaynaklarından bir tanesi de tabii kur artışları olduğu için buradan gelecek risklerde de bu enflasyon hedeflemeleri e, halen şey altında, risk altında gözüküyor. Tabii kur tarafından şöyle başlayayım. Şimdi e, burada baz olarak bir e, öngörüyü almamız gerekiyor. En resmi olarak öngörü de O V P'deki ortalama kuru almamız gerekiyor burada bir e, gösterge olarak. Şimdi ortalama kura baktığımız vakit oradan hesap ettiğimiz zaman yıl sonunda dolar T L kuru kırk bir kırk iki seviyelerinde olacak gibi gözüküyor. Yani yüzde kırk ikilik bir artış olacak. Bu da makul bir artış. Ancak e, az önce bahsettiğim gibi bunun içine ani kur atakları e, ihtimallerini koyduğumuz vakit, yani enerji fiyatlarında, petrol fiyatlarında artışları koyduğumuzda bu e, kırk iki T L olan hedeflenen dolar kurunun daha yukarılarda olma riski var. E, diğer taraftan sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi Amerika'dan tabii çok farklı alternatifler yapılabilir onunla ilgili ama yani elli T L olma riski de olabilir, daha üzeri riski de olabilir ama bu riskleri tam anlamıyla ne kadar olduğunu görmemiz için biraz daha yaşamamız lazım. Yani çünkü şu anda henüz daha yılın çok başındayız. Bunlar çok değişkenlik gösterir. Önemli olan az önce bahsettiğim gibi o Mayıs ayındaki dezenflasyon süreci. Yani Mayıs ayından sonra zirveyi gördükten sonra aşağı inip inmemesi konusu önemli olacak. Çünkü hem kredi derecelendirme kuruluşlarının puanlamaları hem yabancı yatırımcının yaklaşımı, ülkeye paranın girip girmeyecek konuları bütün bu e, yıl sonu dolar T L kuru üzerinde etkili olacak. Ancak dediğim gibi E, birçok risklerle beraber yaşıyoruz. Yani mesela geçenlerde öncü dış ticaret e, dengesi rakamları açıklandı. yüz altı milyar dolarlık bir dış ticaret açığı verdik ve yirmi milyar dolarlık aylık ortalama ihracattan bahsedilirken ihracat rekorlarından bahsedildi ama geçtiğimiz yıla göre baktığımız vakit aslına bakarsanız aylık ortalamada öyle çok böyle yukarılara çıkmış değiliz. Yani ülkenin yirmi milyar dolar üzerinde de aylık ortalamada bir ihracat yapması gerekiyor. Bütün bunların olabilmesi, yani bir taraftan yüzde dört buçuk büyüme olması gerekiyor. Bir taraftan da enflasyonun yüzde otuz altıda durması gerekiyor. Bu dengenin hepsinin İrem Hanım aynı anda olması zaten e, iktisadın e, ana işleyiş temeline aykırı. Hem yüzde dört buçuk oranında büyüyelim, hem enflasyon yüzde kırk ikinin altında kalsın, hem dolar kuru kırk iki seviyelerin altında olsun. Bir taraftan ihracat artsın, bir taraftan e, işte memur emeklerine, e, hayatlarını yüksek şeye çıkartalım. Bütün bunların bir anda olması mümkünatı yok. Bunların en tepesinde olayı biraz daha ben basitleştireyim. Hep büyüme ve enflasyon şeklinde iki tane hedef öngörülüyor ya.
Evet.
Bunların ikisinin de zaten bir anda aynı istenen ölçüde olması mümkün değil. Çünkü niye? Ee, biz üretim kaynaklı, üretim motiveli büyüyen bir ülke değiliz. Biz harcama motivasyonuyla büyüyebilen bir ülkeyiz maalesef. Aslında üretim kaynağıyla büyümemiz gerekiyor. Harcama kaynaklı büyüme söz konusu olduğunda e, bu da ister istemez enflasyonu tetikleyici bir unsur olarak karşımıza çıkacak. Diğer taraftan da e, politika faiz oranının tamam para politikası anlamında buralara gelmesi gerekiyordu. Ancak şimdi bizim şöyle bir derdimiz de ortaya çıkmaya başlayacak. Bu politika faiz oranında, bu finansal maliyetlerde en önemli üretim maliyeti kalemi de olduğu için üretim maliyetleri de gitgide artmaya başlayacak şirketler tarafında. Üretim maliyetleri artınca bunlar da ister istemez tabii son ürün fiyatlarına eklenince buradan da bir etki gelmeye başlayacak. Dolayısıyla e, öyle kolay bir yıl geçmeyecek. Risklerin fazlaca olduğu bir e, yıl geçireceğiz gibi gözüküyor. En önemli kısım da o Mayıs ayından sonraki dönem bütün bunlar konusunda daha böyle bizim öngörülebilir e, tahminler yapmamıza sebebiyet verecek bir dönem olacak.
Evet, buradaki yedi bin beş yüz liranın on bir bin iki yüz elli liraya oran orantı kurduğumuz zaman tamamen yüzde elliye denk gelmesi. Oradaki yüzde elliyi nereden tanıyoruz biz? Asgari ücrete yüzde kırk dokuz nokta on bir yani yüzde elliye varan bir zam. Keza bugün açıklanan TÜFE verisi doğrultusunda memurlarımıza verilmiş, verilecek olan yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş yani oraya da yüzde ellilik bir zam. Dolayısıyla buradaki on bir bin iki yüz elli lira üzerinden yedi bin beş yüz liraya da yüzde otuz yedilik S S K Bağkur'da değil de yüzde elliye varan aradaki on iki puanlık farkı da aynı şekilde refah payı eklentisi üzerinden düz mantıklı bir hesaplama yapılıp da onun üzerinden buradaki rakamları, e, tespiti ve söylemleri oluyor. Ha, rakamsal boyutta bakıldığı zaman, e, özellikle emeklilerimiz gerçekten çok zor durumdalar. Ha, buradaki rakamlara, e, bir nebze de olsa zam yapıldı, refah payı, e, çok ehemmiyet arz ediyor. E, belli bir dönem bile olsa biraz da e, nefes nefes alacaklarını söylemek mümkün şimdilik. Doğru bir tespit. Çünkü önümüz seçim. Dolayısıyla seçimi de belirleyici olan yine bir önceki Mart ayında çıkan E Y T ile alakalı ilgili kanunda burada yine aynı şekilde seçmen kitlesi bu yönde kararını verecektir. Ha, buradaki kararla ilgili de yedi bin, yedi milyona yakın yedi bin beş yüz liranın altında alan e, emeklimiz var. Bunu e, yedi milyon olarak değerlendirmemek lazım. Bunlar emekli olduysa e, kırklı yaşların üzerlerindeler e, ve, ve de mutlaka evli, çocukları var, yetişkinler. Dolayısıyla onların da oy potansiyeli, çocukların da oy potansiyeli olacağı için e, her evden bir e, dört oy demek bu. Ha, bunu da e, ciddi anlamda AK Parti eğer seçimle e, buradaki e, zammı ilişkilendirilecek olursak ciddi anlamda etkileneceğini söylemek mümkün. Ama bana göre e, maliye, yani ekonomi yönetimi ile e, diğer e, kesimle alakalı e, orada özellikle e, seçimden kaynaklı buradaki rakamların minimum on bin, on bir bin iki yüz elli ve bunun üzerine e, çıkacağını da şimdiden söylemek mümkün. Çünkü asgari ücrete yapılacak, yapılmış olan yüz ellilik zam, e, memur ve memur emeklisine yüz ellilik zam, e, ama sadece yüzde otuz yedi, e, yedi bin beş yüz liranın altında kalanlara yüzde elli zam ama yedi bin beş yüzün üzerinde olanlara ekstra bir zam yapılmadığı takdirde e, bu da ciddi anlamda kan kaybına e, yol açacaktır. E, bu sebepten dolayı düz mantık bir hesaplama yapalım. İşte on beş milyon emeklimiz varsa buradaki yedi milyonu soyutladığınız takdirde sekiz milyon kalmış oluyor. yedi milyonluk, e, yedi bin beş yüze, e, on bin lira veya on bir bin lira seviyesine çıkarıp diğerlerinin yapılmadığı takdirde sekiz milyonu dört ile çarptığınız zaman yirmi dört milyon gibi bir seçmen kitlesine ulaşmış oluyorsunuz. Ha, burada da buradaki seçmen kitlesinin çoğu da büyük şehirlerde olacağını düşünürsek, e, tekrardan, e, muhalif, e, kesime buradaki büyük şehirleri, e, aynı şekilde devam ettiğini şimdiden edeceğini şimdiden söylemek mümkün diyorum.